A giocare in questo stadio e riuscire a fare tre gol, ma siamo una squadra comunque che cerca sempre di, di fare la partita, cerca sempre di creare occasioni perché vogliamo fare un calcio offensivo, poi capita a volte di, di subire, però la nostra impronta deve essere quella di cercare di, di andare a vincere tutte le partite, su tutti i campi. L'abbiamo fatto bene fino a un certo punto, poi al secondo tempo abbiamo perso un po' di fiducia, abbiamo calciato via troppi palloni, quando era il momento invece di, di calmarci, di gestire meglio alcune situazioni, però alla fine è un, un risultato importante e i ragazzi se lo meritano.
Büyük bir takıma karşı büyük bir maç oynadık. Zor olacağını biliyorduk büyük bir statta. Tabi bu atmosferde üç gol bulmak da kolay değil. Bunu iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Özellikle ilk yarıda iyi bir maç çıkarttık. İstediğimiz pozitif futbolu sahaya yansıttık. Pozisyonlara girdik. Bu pozisyonlarda değerlendirdik. Tabii ikinci yarı biraz Galatasaray'ın baskısından dolayı oyuncuların biraz çekindi. Biraz orada pasif kaldık. Uzun toplara başvurduk. Orada tabii üç birden bir geri dönüş oldu. Ama tabii oynadığımız pozitif oyunun da verdiği bir açıklar olduğu için pozisyon da görüyoruz aslında kendi oyunumuzun içinde. Ama yine de buradan önemli bir, bir puan aldığımızı düşünüyorum. İyi mücadele ettik ve sonunda getirdik.
Ma no, abbiamo giocato poco, soprattutto il secondo tempo, siamo rimasti troppo bassi, quando ti schiacci è normale che loro possano portare più giocatori in fase offensiva, comunque hanno messo poi gente molto offensiva anche negli ultimi minuti, però abbiamo sbagliato perché non dovevamo abbassarci così, dovevamo continuare a giocare e invece un po' per la pressione, un po' per le, loro che volevano recuperare il risultato ci hanno portato a fare una partita che non volevamo.
E, tabii e, ikinci yarı daha az oynadık oyunu. Daha çok uzun topa başvurduk. O, bizi daha çok geriye yasladılar. E, onların aslında bizi biraz zorlamasıyla buraya geldik. E, daha bu kadar geride blokta karşılamamamız lazımdı. Yine kendi oyunumuzu oynayabilmemiz lazımdı. Tabii ki oyuna attıkları ekstra ofansif oyuncular da bunu tekrar bizim için zorlaştırdı. Zaten e, takımıma da söyledim. E, burada bizim daha top oynayan, yine isteyen e, bir görüntüde olmamız lazımdı ama maalesef bunu sergileyemedik sahada ikinci yarı. Ee, tabii ikinci yarıda aslında atılan toplar da biraz zordu onun için, onu alması için. İlk yarı bunu çok iyi yaptı, çok iyi top sakladı. Tabii e, aslında görevini layıkıyla yaptı diyebilirim. İyi bir maç çıkarttı ama doğal olarak ikinci yarı iki stoperle de artık belli bir yerden sonra e, mücadele etmek zor oluyor. O bütün görevini yaptı diyebilirim bugünle ilgili. Ee, tabii e, bu e, ajitasyon yapıp bu olayların üstünden çok gitmek istemiyorum. Çok hakem konuşmayı sevmiyorum. E, o maç bitti, yapacak bir şey yok, değiştiremeyiz ama tabii ki de bu tip statlarda oynamak zor. Bu tip baskılarda, bu tip atmosferlerde oynamak zor. Biz daha az seyirciyle, daha sakin statlarda oynuyoruz. E, ama e, burada da tabii sesimi de duyurmam lazımdı oyuncularıma çünkü e, kalabalık oynuyoruz, çok rahat duyulmuyor. Biraz o yüzden bugün daha agresif kaldım. E tabii ilk geldiğimizde değişen bir yapı vardı. Karagümrük'te de oyuncu değişimleri de oldu. Ben de buraya adapte olmak için benim de kendi baktığım E, alışma durum periyotlarım oldu ama en sonunda e, hep söylediğimiz gibi pozitif futbol, hücum oynatan bir futbol yaratma isteğimiz vardı ve yavaş yavaş da bunu tamamen takıma geçirdik. Hem pozisyonel olarak hem hareketlenmeler olarak hepsinin bir öğrenme e, zamanından bunu çıkarabildik aslında. E, ve şu anda tabii ki de istediğimiz futbolu sahaya yansıtıyoruz, goller atıyoruz. Tabii biraz daha az yesek daha iyi olacak bizim için ama e, genel olarak yaptığımız bütün antrenmanlarda da istediklerimizi sahaya yavaş yavaş daha çok yansıtmaya başladık. E, tabii ki geriden oyun kurma felsefemiz bizim de var. Çünkü biz buna inanıyoruz. Geriden oyun kurduğunuzda daha çok size alan açılacak ve bunları kullanacaksınız. Bunun üstünden zaten takımımı bir şema kurmuştum bütün sezon başında. Bu tip atmosferlerde de, de bunu devam ettirmek istiyorum. Çünkü pozitif oynamak isteyen, ofansif oynamak isteyen bir takımız. Tabii ki de her maça göre kendi ayarlamalarımızı yapıyoruz ama bugün de yine bununla beraber başlamak istedik. Çünkü e, daha çok alan yaratılacak ve biz de hızlı oyuncularımızla bunu değerlendirebileceğimiz üzerine bir oyun yapmıştık. E, ve e, biz de bunu inan, hep buna inanıyoruz ve bunun üstüne de gideceğiz sezon boyunca. E, bütün takımımızı da buna göre aslında dizayn ediyoruz. E, tabii Zaniolo e, yeni geldi ülkeye, alışma süreci de olacaktır. Kendisi önemli bir oyuncu, iyi bir oyuncu. E, belki daha fazla süre istiyor onun alışması için ama tabii bu bizim benim işim değil, e, Okan Hoca'nın işi. E, çok da girmek istemiyorum ama e, kendileri iyi bir başlangıç yaptı. E, daha çok oynayarak, daha çok hazır olarak fiziksel daha iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. E, ikinci sorunuz e, Panenka konusu tabii ki de söyledik. Çünkü biz herkes analiz ediyoruz. E, bütün penaltıları, bütün serbest vuruş oyuncularını hepsini özel olarak analiz ediyoruz ve bunu da e, atabileceğini, kendisinin bunu denediğini biliyorduk ve bunu da e, kalecimize de söylemiştik, kaleci e, departmanımıza. E, bunun da meyvesini aldık. Ee, tabii ki de iki tane güçlü takım, iki tane kaliteli takımla oynama şansı bulduk bu son dönem periyotta. İkisi de bizi aslında belli bir noktalarda zorladı. Ama biz de onları zorladık. Ee, onları gördüğümüz için de mutluyum açıkçası onları zorladığımızı. Ee, o, çok güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Şampiyonlukta yarışan iki takım. Ama e, ben kendim, biz kendi işimize bakıyoruz. Onların yarışını da merakla bekliyoruz.